Denklemi ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu ikinci dereceden bir denklemse x küplü olan bu ifadenin burada olmaması gerekiyor. Bunun için katsayısını 0 diyeceğiz. Katsayısının 0 olması için bakın burada m'nin kaç olması gerekiyor? 3 olması gerekir. M 3 ise yerine yazalım. Burası 0 olacak zaten. 3x kare eksi x artı 3 eksi 5 eşittir 0. Buradan ne olacak? 3x kare eksi x eksi 2 eşittir 0. Çarpanlarını ayıralım. 3x'e x. Burası da 2'ye eksi 1 şeklinde ayıralım. Bakın çapraz çarpıp topladığımda ortadakini bulmuş olacağım. Yani 3x artı 2 çarpı x eksi 1 eşittir 0 ise ya burası 0 ya burası 0 diyeceğiz. Bakın bu ilk ifade 0'a eşitlersek x buradan eksi 2 bölü 3 gelir. Diğer tarafı 0'a eşitlediğimde de x1 gelir. O zaman köklerinden biri hangisi olmuş olur? Eksi 2 bölü 3 olmuş olur. Denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre bu ifadenin alabileceği en büyük değer sorulmuş. Öncelikle ifadeyi çarpanlarına ayıralım. X ile x diyeceğiz. Burası eksi 3 ile eksi 2'dir. Yani x eksi 3 çarpı x eksi 2 eşittir 0 şeklinde çarpanlarına ayırmış olduk. Bakın bu iki çarpımın sonucu 0 ise ya burası 0 ya burası 0 diyeceğiz. Buna göre x3 ya da 2 olarak karşıma çıkmış olacak. Yani bunlardan birisi x1 kökü, bir tanesi x2 kökü olacak. Şimdi bu ifadeye dönüp baktığımda en büyük değerini almasını istiyorsam bakın katsayısı büyük olan şu x2'ye bunlardan büyük olanını söyleyeceğiz. Yani 3 diyeceğiz. Katsayısı küçük olana da diğer değeri vereceğiz. Bakın burası da 2 olacak. O zaman bu ifadenin alacağı en büyük değer 2 çarpı 2 4 artı 3 çarpı 3 9'dan nedir? 13'tür. İkinci dereceden bir denklem verilmiş. Kökleri eşit olduğuna göre n kaçtır demiş. Bu denklemin birbirine eşit kökleri varsa eğer deltası sıfırdır diyeceğiz. Neydi bunun formülü? B kare eksi 4ac idi. Bu değeri 0 bulmam gerekiyor. B dediğimiz şey x'in yanındaki sayıydı. Yani eksi 5 diyeceğiz bunun karesi. Eksi 4 çarpı a dediğim x karenin yanındaki sayı 1. Çarpı c dediğimde buradaki sabit sayıydı. Yani 2n artı 1'di. Bu denklemi çözdüğümde neyi bulmuş olacağım? Eksi 5'in karesi 25. Eksi 8n eksi 4 eşittir 0. 25 eksi 4 21 eksi 8n eşittir 0. Atalım karşıya. 21 eşittir 8n. Her tarafı 8'e böldüğümde n'yi 21 bölü 8 olarak bulmuş olacağız.
A ve B sabit sayılar olmak üzere bu açılımı bakın birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi şeklinde ifade edebiliyorsam tam kare diyormuşuz ve tam kare ifadelerinde birbirine eşit iki kökü varmış. Bundan bahsediyor. Aşağıdakilerden hangisinin kökleri eşittir dediğine göre hangisini tam kare şeklinde yazabilirim ona bakacağım. Burada hemen zaten arkadaşlar B şıkkına baktığımda 2x eksi 1'in karesinin açılımından geldiğini görüyorum. Yani bir şeyin karesi şeklinde, tam kare şeklinde ifade edebiliyorum. Bakın tekrardan açalım isterseniz. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 4x. İkincinin karesi artı 1. Bakın bana bu ifadeyi verdiği için cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi verilen denklemin köklerinden biridir demiş. Şimdi o zaman şu denklemi hemen çarpanlarına ayıralım. Öncelikle x ortak çarpan parantezinde yazalım. X parantezini alırsam burada x kaldı artı m eksi 4 eşittir 0. Şimdi 2 çarpı m eğer 0 ise ya burası 0'dır ya burası 0'dır. Yani x eşittir 0 bir kök olacak. Diğer kök de bakın bunun sıfıra eşitlenmesiyle gelecek. X dışındaki diğer iki ifadeyi karşıya gönderdiğimde 4 eksi m olarak diğer kökü bulmuş olacağım. Hangisi var şıklarda bakın. 4 eksi m var. M sıfırdan büyük olmak üzere verilen ikinci dereceden denklemin diskriminantı 16'ya eşitmiş. Neydi diskriminant? B kare eksi 4 AC idi. Bu değer 16'ya eşitmiş. B dediğim şey bakın x'in yanındaki şu sayı. Karesini alacağım için bu eksi artı olacağından direkt şu şekilde yazabiliriz bunu. Eksi 4 çarpı a dediğim x karenin yanındaki sayı bakın 1. C dediğimde sabit sayı olmadığı için 0 diyeceğiz. Şimdi burada 1 eksi m'nin karesi bakın burası 0 zaten 16'ya eşit oldu. Karesi 16 olan sayılar nedir? 4 ve eksi 4'tür. O halde 1 eksi m 4 de olabilir. Eksi 4 de olabilir diyeceğiz. Bakın burada m'yi çektiğimizde ne buluyoruz? Eksi 3 olarak buluyoruz. Burada çekersek ne buluyoruz? M'yi 5 olarak buluyoruz. Şimdi sıfırdan büyük olacağı için m, bakın bu değeri alamayacağım. O zaman nedir? 5'tir. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir demiş. Buna göre bu toplamın sonucu sorulmuş. Şimdi bakalım bu denklemin kökleri x1 ve x2 madem denklemi sağlar. Yani ben x gördüğüm yere x1 ve x2 yazabilirim. Bakın x1 yazdığımızda x gördüğümüz yere x1'in nesi oldu? Karesi. Eksi 7 çarpı x1 artı 15 eşittir 0 ise şunu karşıya gönderdiğimde x1'in karesi eksi 7 çarpı x1'i eksi 15 olarak bulmuş oluyorum. Bakın şurası neymiş? Eksi 15'miş. Aynı şekilde x yerine x2 yazdığımda bu sefer bakın x2'nin karesi eksi 7 çarpı x2 artı 15. 15'i karşıya gönderdiğimde yine bakın bu ifadeyi eksi 15 olarak bulmuş olacağım. 30 bölü eksi 15 Artı 45 bölü eksi 15 olmuş olacak. 30'u eksi 15'e böldüğümde eksi 2 bulacağım. Burayı böldüğümde de eksi 3 olarak bulacağım. Yani bu toplam neye eşit olacak? Eksi 5'e eşit olacak. Denkleminin köklerinden biri a olduğuna göre diğer kökü kaçtır demiş. Denklemin kökü a ise eğer denklemi sağlayacağından x yerine a yazabiliriz. Yazalım. A kare eksi a eksi 1 çarpı a eksi 3 eşittir 0. A kare çarpalım eksi a kare çarpalım artı a eksi 3 eşittir 0. Bunlar gitti. Eksi 3'ü de karşıya attım. A'yı 3 olarak bulmuş olduk. A 3 ise bakın şurada yerine yazdığımızda denklem demek ki x kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0 denklemiymiş. Şimdi çarpanlarına ayıralım ifadeyi. X ve x diyelim. Burasına da eksi 3'e artı 1 dersek x eksi 3 çarpı x artı 1 eşittir 0. Köklerimin buradan 3 ve eksi 1 olduğunu görüyorum. Diğer köküm neymiş? Eksi 1'miş. İkinci dereceden denklemlerinin birer kökü eşit olduğuna göre m'nin alabileceği tam sayı değeri kaçtır demiş. Öncelikle verilen ilk denklemi çarpanlarına ayıralım. X'e x diyelim. Burası eksi 3 artı 1'dir. Yani bu denklem x artı 1 ile x eksi 3'ün çarpımından gelir. Baktığımda kökleri eksi 1 ve 3 olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi ne demişti? Denklemin birer kökü eşit demiş. Hangi köklerin eşit olduğunu bilmediğim için ikisini de bakın şu eksi 1 ve 3 değerlerini ikisini de tek tek burada x yerine yazacağım. M'nin değerlerine bakacağım. Öncelikle x yerine 3 yazalım isterseniz. X eşittir 3 için diyelim. Bakın burada 3 yazdığımızda 3'ün karesi 9. Eksi 3 dediğimizde tek tek çarpacağız. Eksi 3m eksi 3 eksi 2m artı 1 eşittir 0. Buradan 6, 7. 7 eksi 5m eşittir 0. Atalım karşıya 7 eşittir 5m. Her tarafı 5'e bölelim. M buradan 7 bölü 5'tir. Şimdi m'nin tam sayı değerini sorduğu için bakın burada tam sayı bulmadım. Yani aradığım değer bu değil. Bir de x eşittir eksi 1 diyelim. Bu sefer bakın burada eksi 1 yazıyoruz. Eksi 1'in karesinden 1 olacak. Eksi 1 ile çarptığımızda bu ifadeyi artı m artı 1 bulacağım. Eksi 2m artı 1 eşittir 0. Buradan 1, 2, 3 eksi m eşittir 0. Atalım karşıya. M eşittir 3. Aradığım değer neymiş? 3'müş.
Denkleminin büyük kökü kaçtır demiş. Öncelikle verilen ifadeyi sinüs x ortak çarpan parantezine alalım. 2 sinüs x eksi 1 eşittir 0'ı bulduk. Bakın çarpım durumunda ya burası 0 ya burası 0. Şimdi sinüs x 0 ise sinüsün hangi açı değeri 0'dır arkadaşlar? 0. Bu açı değerini seçerken yalnız bakın şurada verilen bölgeye dikkat edeceğim. Seçeceğim x'ler 0 ile 90 derece arasında olacak. Şimdi bakalım aynı şekilde 2 sinüs x eksi 1 eşittir 0 ise atalım karşıya 2 sinüs x eşittir 1. Her tarafı 2'ye bölelim. Sinüs x eşittir 1 bölü 2. Şimdi sinüs 30'un 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Bunu radyan cinsinden ifade edecek olursak neye eşittir bakın? Pi bölü 6'ya eşittir 30 derece. Baktığımda bu denklemlerden büyük olanını soruyor. Hangisi daha büyük? Pi bölü 6 daha büyük. Denkleminin köklerinin toplamı kaçtır demiş. Öncelikle şu ortada verilen ifadeyi bir düzenleyelim. 4 çarpı 3 üzeri x çarpı 3'ün karesi şeklinde yazarsam. Bakın burası 9'a eşittir. 9 çarpı 4'ten 36 çarpı 3 üzeri x olur burası. Yazalım. 3 üzeri x artı 3 üzeri 5 eşittir 0. Şimdi çarpanlarını ayıracağım. 9 üzeri x 3 üzeri x ile 3 üzeri x'in çarpımıdır. Bu ifadeyi de eksi 3'ün küpü eksi 3'ün karesi diye yazarsak, çarpanlarını ayırırsak. Bakın çapraz çarpıp topladığımda ne bulacağım? Burası eksi 27 yapar. Eksi 27 3 üzeri x. Burası eksi 9 yapar. Eksi 9 çarpı 3 üzeri x. Bakın topladığımda eksi 36 3 üzeri x bulmuş oluyorum. Yani çarpanlarına ayrılmış hali bu şekilde olacak. 3 üzeri x eksi 3'ün küpü 3 üzeri x eksi 3'ün karesi eşittir 0 diyeceğiz. Ayrı ayrı 0'a eşitlediğimizde 3 üzeri x eşittir 3'ün küpü olur ki x buradan 3 gelir. Aynı şekilde 3 üzeri x eşittir 3'ün karesi olur ki x buradan 2 gelir. Ve bunların toplamını sorduğu için 3 artı 2'den nedir? 5'tir. Denklemin çözüm kümesi sorulmuş. Öncelikle şurada verilen ifadeyi bir düzenleyelim. Eksi 2 parantezine alırsak buraya bakın a artı 1 olur. Bu haliyle bir tekrardan yazacağım denklemi. X kare eksi a eksi 1 x eksi 2 a artı 1 eşittir 0. Şimdi ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Bakın buna x'e x dersek buraya da 2 eksi a artı 1 dersek bakalım hemen çapraz çarpıp kontrolünü sağlayalım.
Çarptığımızda eksi ax eksi x. Bakın çarptığımda 2 ile eksi artı 2x. Ne geldi? Eksi ax artı x. Bunu da eksi parantezinde eksi x parantezine alırsak bakın a eksi 1 elde etmiş oluruz. Yani ortadaki terimi bulmuş oluruz. Dolayısıyla çarpanlarına ayrılmış halini bulduk. Yazalım. X artı 2 çarpı x eksi a artı 1 şeklinde olacaktır. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyelim şimdi. X buradan eksi 2 ya da a artı 1 olur. Yani çözüm kümemin elemanları eksi 2 ve a artı 1 olması gerekiyor.